Selamünaleyküm arkadaşlar. Klimanın sesini az kısayım ya. Şimdi bir altı Avensis hantal mı değil mi? Mesela kasisten geçtim, hemen bir örnek. yirmi idi. Üçüncü vites. L P G'de klima açık. Bagajda yüz kilo yük var. Gaza az bir şey dokunuyorum. Yani şu an bir santim basıyorum. Yani şuradan hız kadranını da açalım. Şu an bir santim, iki santim bastım şu an. Bekliyorum sabit. Hafif de yokuş bura. Hafif yokuş. Yani arabayı boşa salsam hızlanarak bu yolda akıyor. Çekiyor bir altı araba. bir altı motor Avensis'te. Şimdi bazen arkadaşlarım, kullanıcılarım veya kullanmaya bilmeyenler sorular soruyor. Onlara bilgi amaçlı çekiyorum bu videoyu. Dediğim gibi şu anda ikinci viteste. Hızım on dört. L P G'de bin yüz devirde araba. Şu an dip yaptım, örnek veriyorum. Ra-, hafif rampa çıkıyorum. otuz, kırk, böyle elli, böyle gider yani. Şimdi Yunus polisleri var. Bir elimden indirdim telefonu bir saniye. Bir rampa daha. Yarı gaz yaptım şu an. L P G'de klima açık, ikinci vites. Burası iyi bir yokuş. Yani yüz otuzluk Egea'nın zor hızlandığı, hızlanarak çıktı ama zor hızlandığı bir yokuş. Orada bile ikinci viteste hafiften kafa kaldırıyor araba yani. Benzin de olsa biraz daha agresif hızlanır. L P G biliyorsunuz. Yakıtımı da Shell'den alıyorum sürekli. Shell dışında bir yerden hiç doldurmadım. Ee, çekişiyle alakalı ben bilmiyorum, bir yıldır kullanıyorum aracı, ben sorun yaşamadım. Ee, tek beğenmediğim nokta, dürüst olacağım zaten. Ara, neyse artısıyla eksisiyle söyleyeceğim. Ee, konforu. O da ne? Superb'ye, Passat gruplarına falan bildiğim için, bindiğim için e, o araçtan buna geçince bu biraz sert geliyor bana. Ama şöyle de bir durum var. E, o araçlarla viraja giriyorum. yüz kırkla kaymaya başlıyor, böyle yatıyor araba. E, bu, bu kaymıyor. Bu yüz seksenlere giriyorum, yet, yatmıyor araba. Böyle bir eksenini bozmuyor. Olduğu gibi giriyor kafadan. Kayarsa da dört lastikle beraber böyle hafiften bir ötme yapıyor. Süzülüyor da, kayma değil aslında. Şu E S P yakmıyor yani. E, şimdi şeyi de göstereyim. Sakin kullanımda L P G'de şu an biraz rampa falan çıktık. beş buçuktan altı altıya gördü. Daha da çıkar. Çünkü rampa çıkıyorum şu an. Sürekli yolum rampa bu saatten sonra. Ee, bu şekilde. Yani L P G'de ben bir yirmi kere test ettim. Depoyu bitirdim sonuna kadar. Hatta Uyarı veriyor ikaz gaz bitti diye. Ben bir daha basıyorum. Hafif hafif gaza dokunuyorum. İyice depoyu boşalttım. Ee, sonuna kadar bitirdim L P G'yi. Fullledim. kırk bir litre mi, kırk litre mi ne aldı? Sakin kullanımda kırk litre ile full sakin kullandım. kırk litre gazla bu araç, bir buçuk ton üzerindeki araç. E, benzin de full bu arada. Ben benzin deposu da full. Onun da bir ağırlığını katın hesabı. Bagajın yükünü de katın yüz kilo. Hep bagajım dolu benim. Bir sürü bir şey var. E, sekiz litre yaktı. Klima açık. Şehir içi, şehir dışı ortalama. Hatay, İskenderun, Erzin. Bu civarda gezdiğimde kırk litre gazda sekiz litre, yani beş yüz kilometre yol gittim. Ama böyle sakin sürdüm, böyle sürdüm. Normalde böyle sürmüyorum. Mesela ben bu rampayı seksenle çıkıyorum. Ee, normal şartlarda. Ama şu an ağır gidiyorum. kırktan gidiyorum. Mesela hafriyat arabası bile hızlı geliyor arkadan, ona bile yol vereyim. Böyle sakin sürerseniz yolda bozuk zaten. Ee, sekiz litre size şöyle söyleyeyim. bir altı Honda Civic ee, F D altı kasa otomatik on bir on iki litre yakıyor gazda. Yani sakin sürüşte. Oradan pay biçin. Hatta vardır Honda kullanıcıları, kendileri de bilir yani. Megane ikiden örnek vereyim bir altı. Opel Astra bir altıdan vereyim. Onlar da on litrenin altına düşmüyor. i otuz on bir on iki litre yakıyor aynı şekilde. Ve bu hep sakin kullanımda. Bu araç onlardan ağır bir araç. Ona rağmen sekiz litre yakıyor. Low Auto marka L P G var benim aracımda. Yetkili servis onaylı. Garanti dışı kalmıyor araç. Araç garantili. Yetkili servis bakımlı araç. Ee, bilmiyorum, ben yakıtını beğeniyorum. Böyle ağır bir aracın bu yakıtları yakması benim hoşuma gidiyor. Valvematik motorlarda bir altı yüz otuz iki beygir bunlar. yüz altmış tork. Valvematik motorlarda on bir kademeli zamanlayıcı var. Mesela bin devirle bin beş yüz arasında birinci zamanlayıcı. bin beş yüz ile iki bin arasında ikinci zamanlayıcı. İşte iki bin ile üç bin böyle on bir kademeli var. beş bin devirden sonra tüm son kademeye kadar açıyor. Tüm gücü veriyor artık motor. Mesela bu araç beş bin devirde olsun, gaza bastığım gibi böyle boynunu, yani kendini şu koltukta tutamazsın yani, böyle geri vuruyor kendini. Dördüncü viteste de yapıyor bunu. Ben gaza basıp çekiyorum. Arabadaki herkes ileri geri oluyor yani. yüz elli yüz altmışta bile gaza basıp çeksem. Çekişi benim tatmin ediyor. Nerede tatmin etmiyor? Mesela iki bin devirde böyle bir rampaya girdin. E, atmosferik araba iki bin devirde bu araba yüz otuz iki beygir gücü üretmiyor şu an. Şu an ürettiği güç seksen beygir, doksan beygir. E, araç ağır. bir buçuk ton bin yedi yüz kilo falan çekmeye çalışıyor şu an. E, bin devirde de çekmez yani doksan beygir, seksen beygir.
Onu bile üretmiyor olabilir bu arada. Ezbere konuşuyorum şu an. Tork güç eğrisine bakmak lazım motorun. Ama çıkıyor yani. Üçüncü viteste L P G'de şu an çıkıyor yani rampayı. Burada bir altı Multijet Doblo yüz onu geçmiyor. Kaç kere denedim ben. Hem de aşağıdan kaptırarak geldim. yüz on beş, yüz on, yüz yirmi bile görmedi yani ucu ucuna. Öyle bir yokuştan çıktım demin. Burada iyi bir yokuş. Ee, dediğim gibi çekişiyle alakalı ben sorun yaşamadım. Benim iki bin beş Avensis'im vardı bir altı. Videolarda görmüşsünüzdür. V V T I. Onun şanzıman aralıkları kısa olduğu için mesela o ikinci viteste çıktığı yeri bu araba ikinci viteste devrini alamadığı için çıkmıyor. Mesela onun tırmanışı daha güzel. O düşük hızda. Mesela şu an iki bin beş bir altı olsaydı altında. Şu an ben üçüncü vitese gaza bastım bin devirde. Alıyor ama çok ağır alıyor. Onda hemen alıyordu. Ha, o araba yüz on beygir, bu araba yüz otuz iki beygir. O araba biraz daha böyle toparlıyordu gücünü. Mesela V V T I şey, o V V T I motordu, bu Valvematic motor. Bu daha e, gelişmiş motor. Ama düşük devirlerde o benim iki bin beş Avensis gibi performansı değil. Onu da itiraf edeyim yani. Ama yüz yirmi olsun, yüz otuz olsun, ben altıncı vites olsun. altıncı vites olsun. Ee, adam da beni bekliyordu. Sinyal yakamadım video çekiyorum diye. O da beni bekliyordu yol verdiği için ona biraz darıldı. Bir gönlünü aldım, korna bastım da. Her neyse, ee, dediğim gibi e, çekişiyle alakalı benim bir problem, sorunum yok. Hani bir altı motor Avensis'i götürür mü? Götürüyor. Çok güzel götürüyor. Hatta bu dört bin beş bin devirden sonra böyle gaza basayım çeksin dersen, hızlanayım dersen, yani bir altı T D I Passat'tan, bir dört T S yüz yirmi beşlik Passat'tan iyi gidiyor, onu söyleyeyim size. Hatta bir iki video gördüm ben YouTube'da. Passat'la T D I Passat'la bir altı Valvematic Avensis'i kıyaslıyor. Oradaki arkadaş da söylemiş zaten. Ben o videoyu bu aracı almadan önce izlemiştim. Ee, Avensis uzun da her türlü bir altı T D I'den bir dört T S yüz yirmi beşlikten iyi. Çekiş mekişi iyi diye belirtiyor zaten. Ben bir dört T S'yi yüz yirmi beş beygirlik iki bin on sekiz miydi Jetta hatırlamıyorum da. Öyle bir Jetta ile kıyaslamıştım. Bir tıra yol vereceğim. Ee, o Jetta ile kıyasladığımda şeydi. Ee, çok bir fark yoktu. Düşük devirlerde biraz fark vardı. Onun dışında iyiydi yani.
Yani şu an gaza dokunuyorum, hafif debriyajı çekiyorum, hemen ufak bir pati atıyor. Zayıf bir motor değil yani. Bu arada gerçekten bir santim, bir buçuk santim böyle kalınlığında, yani öyle bir şu mesafede gaza basıyorum. Debriyajı çekiyorum, patinaja düşüyor araba. Yani çekiyorum derken tamamen çekmiyorum. Biraz bırakıyorum. E, motor konusunda araç iyi. Sadece dediğim gibi şu konfor konusunda bunu da çözülür ya. Bu nasıl çözülür? Dört tane yumuşak yay alırsın. Yayın değişmesi lazım. Amortisörler değişmesine gerek yok. Yani yay, yayı sert bu arabanın. Ben bunu çok aşırı derecede araştırdım. Üzerine düştüm bu konunun. Ee, bu aracın yayı, yayları sert. Esnemiyor araba içi yani. Çok minimum esniyor. Yani şimdi hafif bir bozuk bir yol mesela. Lastik basıncım da otuz iki bu arada. Alt takımı bozmasın diye. Şöyle ağır biniyorum. Hafif böyle sönümlüyor darbeleri ama bir Volkswagen grubu kadar sönümlemiyor. Ancak şöyle bir şey de var. Kaç tane araç Volkswagen grubu gibi sönümlüyor darbeyi? Skoda, Volkswagen olsun. Öyle de bir durum var yani. Yani ben Superb'nin A altıdan daha konforlu olduğunu itiraf ettiler yani bunu kullananlar. Öyle söyleyeyim. Ee, başka aklıma takılan bir şey yok. Bu bir altı Avensis hantal mı değil mi? Değil. Yani bir arkadaş da yorum yapmış. Benim bir sekiz Avensis'im var, kafa kaldırmıyor falan, otomatik demiş, bir şey demiş. Abi bilmiyorum, hani Hatay'daysa bu arkadaş e, kendi gelsin kullansın, binsin bir. E, ben farın yarım metre havaya kalktığını gözümle görüyorum yani. Ben birinci viteste asılıyorum, ikiye alıyorum. İkinci viteste de asılıyorum. Hatta patiye düşüyor ikinci viteste, A S R devreye giriyor. Ve bunlar da L P G'de yapıyor bu araç. Benzinde de değil yani. Öyle söyleyeyim size. Onun dışında araçta trim sesi yok arkadaşlar. En beğendiğim nokta o. Bak aşırı bu şu tarz yolları bilirsiniz. Şöyle bak asfalt şeyi yolu çekeyim. Bak bu tırtıklı tırtıklı böyle sertleşmiş çamur olur ya. Bak öyle bir yoldan geçiyorum. Hiç arabada gram ses yok. Böyle takır tukur takır tukur takır tukur hiç öyle o tarz bir şeyler yok yani. Onun dışında anlatacağım bir şey yok yani. Çekişi iyi yani, böyle söyleyeyim arkadaşlar. Soracağınız şeyler varsa yorumlardan sorabilirsiniz. Güzel bir şekilde, saygılı bir şekilde. Ee, ben elimden geldiğince cevaplarım. Ya ben bugün buna biniyorum. Yarın belki fikir değiştiririm. Bir Superb aklımda var mesela veya T S I olarak. Ee, onu da denerim, onu da atarım yani. Bu arabanın ondan üstünlüğü varsa e, onu da anlatırım yani. Ben bir Toyota'ları seviyorum ama Süper Skoda arabasını da çok seviyorum mesela. Aşırı konforlu bir araç.
Yani bu araba benim diye ben bu arabayı övmüyorum. Ben genel bilgilendirme yapıyorum burada. Çünkü bu araçla alakalı ben bu aracı alırken video yoktu. YouTube'da bir iki tane video, bu ara bu kasadan bir iki tane video vardı. Başka da video yoktu. Başka merak ettiğiniz bir şey varsa onu da yazın. Ben YouTube'dan, yorumlardan yazın. Ben YouTube'dan paylaşırım. Hani yardımcı olabiliyorsam. Sonuçta hepimiz birbirimize yardımcı olalım. Yani insanlar bilinçlensin. Yanlış bir karar vermeyin. Konfor, çok aşırı konfor odaklı olan bir insan Süper B'ye, şey, Süper B gibi Passat gruplarına falan baksın. D sınıfı bakıyorsa. Insignia bakmayın. Avensis bakmayın. Ben Mondeo bakabilirsiniz. Mondeo da güzel. Ee, Passat bakın, Superb bakın konfor isteyen adam. Ha çok aşırı konforlu. Onlar aşırı konforlu bir araç bu arada. Çok premium ara- arabaların konforunda. Ee, zaten kullanıcılar da bilir. Ee, ama böyle idare etsin, bozulmasın, L P G uyumlu olsun. Ee, şu an bu araç kilometreye rampa çıktım, gelin bakın. sekiz buçuk. iki, bir buçuk litre L P G koy üstüne. Ee, ne ediyor? on litre. Başka bir arabayla çıkın, e, on litre yakın bir. Göreyim yani. Ben <laughs> bir altı Multijet var Egea. Ha, yanımızda. O aracı kullanıyorum. on dört on üç litrenin altına düşmüyor. Çünkü buradan aşağı aşağıdan yukarı gidip geliyoruz. on üç, on iki, on bir, on dört. Bunları hep görüyorum yani bu değerleri. Şu an o arabayla bu araba arasında yüzde otuz bu araba daha az, yüzde yetmiş daha fazla yakıyor şu araç. Ya bu araba iki lira yakıyorsa o araba altı liralara falan tekabül ediyor. bir altı yüz otuzluk Egea. iki bin yirmi beş. yirmi dört mü yirmi beş mi öyle bir şey. Daha yeni. Ee, kullandığımız araçlar. Oradan yola çıkın yani. Ha uzun da bilmiyorum. O uzun da yüz altmış da gitse, bu da yüz altmış da gitse, bu L P G'li olduğu için yine az yakacak. Ama onun da tork farkından dolayı o rampalarda çok başarılı mesela. Öyle bir bildiğim için onu kıyas yapıyorum şimdi. Bildiğim bir araç olduğu için. Kullandığımız bir araç olduğu için. Onun dışında başka bir şey yok. Bu arada aracın kapısı gerçekten ağır bir kapı. Yani bunu neyden örnek vereyim? Megane dördün kapısından iki kat daha ağır, öyle söyleyeyim. Megane dördü şöyle elimin tırnağımın ucuyla itiyorum. Şunu itemiyorum şu an. Tırnağım kırılacak yani. Şu an gitmiyor. Bu arada menteşesinde falan da bir şey yok yani. Hala fabrikasyon. Yağlı kendinden. Orijinal yağlı. Kapı aşırı derecede ağır. Yani şu kasa Corolla ile alakası yok. Şeyin, çamurluğun Corolla ile alakası yok. Aşırı sert bir. Yamulmuyor bile, bükülmüyor. Basıyorum şu an üstüne, yumruğumla basıyorum. Hala bükülmüyor. Yani bayağı taş gibi, kemik gibi bir araba Avensis. Öyle bilgilendireyim. Dediğim gibi yorumlarda belirtebilirsiniz. Bir e, sormak istediğiniz bir şey varsa yardımcı olurum. Hepinize iyi günler.